THEVAYT'in bize merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videomuza karşıyız. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Herobrine Chamber oynuyoruz ve yanımda Muhammed var. Hoş geldin aga.
Hoş buldum aga.
Arkadaşlar bugün e, bununla, on, beraber şey oynayacağız, Herobrine Chamber oynayacağız. Bak konuşamadım. E, ölmem umarım. Aa kanka öldüm. Okları bitir. Tamam, çok basit bu.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup like ve yorum atmayı unutmayın.
Dostlarım, eee,
Açıklama kısmında Muhammed'in kanalı da var. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Aga splif. Adamların önlerini açacağız.
şuradan gidelim. Adama bir şey yapamıyoruz ki.
Aa düştüm. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim.
Yani emeğinin de karşılığını alamıyoruz.
Thumbnail'larım için de zaten gerçekten bayağı bir uğraşıyorum. Ee, umarım siz de seversiniz diye tahmin ediyorum. Aga bir tane size aşağı atarsam ne olur?
Ben de atacağım şu an. Ben de onu düşünüyorum biliyor musun? Ama kaçıyor. Lan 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 lan.
Allah kahretsin ya. Burada bana Vlad göstermişti. Kanka sola doğru giderek bu parkuru yapacaksın diyordu ama yani pek yapamadım. Ladin oldu. Şurada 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 şurada.
Kimse yapamadı ki. Bak.
Ya bu mallar niye buraya doğru gitmiyor? Aga bir salın ha.
Benim bu arada bizim White'lan şeylerimiz aynı.
Kıramadın mı?
Mouse'larımız aynı ama bilmiyorum.
Oynayamıyoruz arkadaşlar. O kadar diyeyim ben sizlere. Yaptım piston.
Ben de bugün aldım mouse işte. Tamam ben yapamıyorum lan. Nasıl yapılıyor?
Ee, mor koyun, mor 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 nerede?
Neyse boş ver. Yes, adam olacaksınız böyle. Abiniz kırktı.
Aga mor nerede?
Aga moru aşağı attı birisi bu arada.
Ya geri zekalı ya.
Ya bu çok basit bu arada.
Aynen, bunu yapamayan gerçekten arkadaşlar maldır. Çünkü bu gerçekten aşırı basit bir şey. Bu arada arkadaşlar zaten texture pack'imi Discord sunucumda paylaşıyorum. Bütün artık bütün videolarımı, bütün videolarda kullandığım texture pack'leri Discord sunucumda paylaşacağımdır. Siz de arkadaşlar kanalıma gerçekten abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Aga kırmızıların üstünden git. Kırmızıların üstünden git, tamam mı?
Tamam. Bu arada arkadaşlar şu bir tane skinli var ya, Messi skinli. O benim. Yani Messi'ye benzer formalı olan benim.
Evet, o, o zaten. Ee, arkadaşlar dediğim gibi, aha, Örslerden kaç.
First.
Bu zaten çok basit yani, Vlad bunu göstermişti. Sadece yukarıya bakıp koşmamız lazım. Bunu zaten de yapabiliyormuşuz. Yani bu çok basit yani.
Bir de şu taktik bu. Bir de şu taktik var arkadaşlar. Bir çapraza gideceksiniz.
Aynen.
Çapraza gelmiyor.
Evet, bu da basit arkadaşlar. Bunu da gerçekten yapmak çok basit. Yani sadece elinizden gelebildiğince e, bloklara, şu beyaz bloklara değmemeye çalışmak. Bu sayede kolay bir şekilde yapacaksınız. Kardan adam yap. Bunu zaten yapan, bunu zaten e, herkes yapabilir. Ben de yaptım hemen.
Adamın Adamın bal kabağını çaldım.
Şu an gerçekten bir adamla eşit gidiyorum. Yani umarım yapabilirim diye düşünüyorum. Keşke, keşke umarım yaparım.
Ama
Sumo var ve o sumo gerçekten çok karışık arkadaşlar. Sumo'da e, önüme geçen herkesi alacağım. Ortada duracağım. Ortada duracağım ki şey falan olmayayım ben. Direkt ve beni uçurdu birisi. Tamam.
bu arada full sana fokuslanıyorlar nedense.
Evet. Full bonus fokuslandılar. Ee, aga arkamızda.
Ah be, ben öldüm ama sorun yok arkadaşlar.
Aga durun. Aga beyler. Alacağım. Alacağım. Ya aga bir şey diyeceğim. Bu adam knockback yemiyor bu arada ya.
O şeydir.
Ah madem bu. Ben hemen yukarı doğru çıkacağım.
Kanka direkt yanında buldum ben.
Yukarıda yok mu? Ya olsun ne olur.
Ben söyleyeyim mi? Ama söylersem oyun bozanlığı yapmış olurum. Üstte yok bu arada.
Üstte yok mu? Ya bir elmas.
Ben çapraz yapıyorum.
Elmas. Çabuk. Ya Allah kahretsin. Lava atla.
Lava.
Bunu bunu yapabilen zaten bunu herkes yapar. Lava atlamak. Ee, hedefi isabet. Tamam. Bu da basit bir şey aslında ya. Bunu da yapabilirler herkes. Şu an birinciyim. Sadece eğilme. Ha, tamam. Bu çok basit.
Bu partida güzel bir winle tamamlar mıyız sence?
Evet, umarım arkadaşlar bu partı güzel bir e, winle tamamlayabiliriz. Aga ben sana dalmıyorum, sen de bana dalma. Birisi bana ok attı.
Tamam ben,
What?
ben iki adam öldürdüm şu an. Dur. Makro tuşuyla şunları aşağı atalım.
Bir tanesini aldım. Bir tanesini daha alacağım ve sadece koş. Oh. Bakın burada full zıplamak lazım.
Evet, bir de burada çaprazdan gidebilirsiniz de çapraz taktiğini çoğu kişi kullanıyor.
Hı hı. Çapraz taktiği değil de yani birazcık ortalara doğru gidebilirsiniz. Çaprazın bir tık önü falan. Arkandayım aga.
Tamam.
Neden arkadaki...
Arkada fazla dolaşma kanka çünkü ben koşuyorum ya, altından blok sıkılıyor.
Evet evet doğru diyorsun. Evet, demir bloklarıyla yukarıya doğru çık. Bu da basit.
Bu da basit bu arada bu arada.
Hadi bakalım.
İki kez bu arada dedi.
Ben seni aşağı Aa, atamadım. Neyse, patlayıcılardan kaç.
Ben de arkadaşlar burada da şu gri şeylerin ortasında durursan
Aa hayır. Hayır ya. Hayır. Hayır. Patladım.
falan eğlenmek.
Neyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, bu partı birinci tamamlamak istiyorum arkadaşlar.
Ha,
Çünkü gerçekten çok fazla uğraştım ve birisi bana daldı. Birisi bana daldı. Sen kimsin adamım? Sen kimsin? Sen kimsin? Aldım adamı. Kanka bana dalma. Bana dalma. Sen git. Sen git.
tamam.
Git. Git. Bana dalma. Sen bana dalma kanka. Ya Allah aşkına ben bu kanka <laughs> A F K ile mi kaldım?
Tamam ben de
Neyse.
Renk maçı.
Renk maçı tamam.
Burada çapraz
Burada da kırmızıyız. Hadi bakalım. Aga mavilerin üstünden git. Mavilerin üstünden geldik. Şu an maviler bizim taktiği yapıyor. Üstünden git, üstünden git, üstünden git.
şey, şey yapacağım şu kenarlardan.
Aga mavilerin... Aga kenarlardan gitme, mavilerin üstünden git ki win alalım.
He, pardon.
Ha tamam. Yeşil koyun kırp. Ee, nerede yeşil koyun?
Hayır, kırpamadım. Kanka bittik. Yok daha yok.
Bu mu? Aa ben de kırpamadım.
Shadow.
Sarılar birazcık şey olarak gözüküyor da bende. Gel Rüzgar, gel, gel, gel. Hayırdır? Hayırdır aslanım benim, hayırdır?
Shadow hayırdır?
Kanka, kanka bak turist şey sanacaklar bizleri. Arkadaşlar burada e, yani sıkıntı yok.
Baba
Turusuz.
Baba Pro'yu da atmak istiyorum ya. Şu Baba Pro kadar toksik bir adam yok bu arada.
Aga şu an bir tane adamla teke tekim ya.
Al. O benim işte.
Anasını s**. Kanka hayır, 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 hayır.
He.
Bunu yapamaz inşallah. Ya. Ya Allah aşkına. Of of. Arkadaşlar ikinci olarak bitireceğim galiba. Gene mi?
Tamam. Gene ama yok. İkinci olarak.
Aa evet, ikinci olduk. Arkadaşlar ikinci olarak bitirdim. Gerçekten kusura bakmayın. Dediklerim en iyisi yapan, evet gerçekten yani helal olsun kardeşim. Ee, isterseniz bir bence bir part daha girmeyelim. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup like ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere. Açıklama kısmında Muhammed'in kanalını bulabilirsiniz. Benim Discord sunucumu da bulabilirsiniz. Ve bay bay.